Merhaba beyler bayanlar, bayan olmayan bayanlar, erkek olmayan erkekler. Ben yeni YouTuber'ınız The Legends ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Aslında ilk video diye aklımda böyle ahım şahım bir fikir yok çünkü ne yapacağımı bilmiyorum da yani videoyu başlattım, mikrofonu aldım elime. O kadar yani, bu kadar. Ben hani bir planım yok. O yüzden de samimi bir ortam olması açısından, bir de beni yakından tanımanız açısından eskiden başıma gelmiş bir olay anlatacağım. Hazır olun, videoya geçiyoruz. Bakın arkadaşlar, herkes gençliğinde ya iş ortamında ya okul ortamında ya da arkadaş ortamında illa bir kızdan hoşlanmıştır, değil mi? Hani vardır illa aramızda böyle biri. Hani yok aga ben öyle şeylerle ilgilenmem diyen olursa da kesinlikle yalan söylüyordur, bunu haberiniz olsun. Neyse demem şu, bu ergenlikte yapılan bir mallıktır aga. Ve ben bu mallığı yaptım. Evet, okul ortamında yani benim sınıfımda olan bir kızdan acayip hoşlanmıştım eskiden. Şimdi olay şöyle gelişti. Ben çocukla kavga ediyordum yan sınıftan. Bizim hani biz A grubuyduk, onlar B grubuydu. Onlardan biriyle kavga ediyordum. Bu da geldi benim tarafımı çıktı. Ne yaptı amına, ben bundan etkilendim dayı. Yani benim tarafımı çıkması beni etkiledi açıkçası. Ve ben bunu gözümde Superman'in kız versiyonu olarak gördüm. O zamanlar yani. O zamanlar benim aklım anime izlemekten bulanık olmuştu artık. İşte 7. sınıfta okuyorduk o sıra. Biz de 9. sınıfta ayıracaklarmış. Bizim de haberimiz yoktu. İşte başka okullara sevk olacaktık. Bildiğiniz yani ayrılıyorduk. Yollarımız ayrılıyordu. İşte 9. sınıfta mezun gibi bir şey oldu. Biz 11. sınıflar mezun oluyordu bizim okulda. 9. sınıflarda birlikte mezun olduk. İşte o sıra gittim söyledim her şeyi ona, bak seviyordum filan. İşte oğlum burada söylemek çok tuhaf oldu bunu. İşte söyledim onu orada. Kız dedi ne yapayım diye. Oğlum çok koydu var ya. Yani bildiğin gidip aşkı itiraf ediyorsun. Yani her baba yiğidin harcı değil gidip sevdiği kıza sevdiğini söylemek. Cevabında ne yapayım cevabını alıyorsun ama. Uzun lafımın kısası mezun günü reddedildim dayı, yani bu kadar basit. Neyse ondan sonra mezun oldu 9. sınıftan başka okullara sevk olduk. Ben 11. sınıfa kadar devam etmek istedim. Dedim hele bakalım sonunda ne olacak diye. Yani ben motivasyonumu kaybetmedim aga. Bazıları var gidip reddedildikten sonra intihar falan ediyor. Oğlum ergen misiniz amına koyayım ya, ne intiharı Allah aşkına. Kız seni reddettiyse reddetti amına, senin canından çok mu değerli? Neyse ondan sonra benim notlarım ortalamanın üzerindeydi diye yeni okula geçebildim. 10, 11. sınıfları okumak için. İşte 10. sınıfın ortalarındayız. Yaz tatiline de az kaldı zaten, 3-4 ay kalmış. Ben bir aşağıya teneffüste ineyim dedim. Ve zaten de okuldan haberim yok. Yeni okul zaten. Hani kim gelmiş kim gitmiş haberim bile yok. Zaten sosyalleşmeye de o kadar meyilli değildim. Asosyal gibi takılıyordum.
İşte teneffüste direkt kafeye gittim çünkü açlıktan geberiyordum. Kapının içeri girdim, bir baktım bu kız orada oturuyor. Hani kız hangi kız sorarsanız benim aşkımı itiraf ettiğim kız. Orada oturuyor, turta yiyor. Kendi kendime dedim kaderin cilvesi bu mu amına koyayım diye. Umursamaz tavırla gittim, ben de turta aldım. Onun bir yanındaki masaya oturdum. Öyle yiyorum turtayı, o da yiyor. Öyle sanki birbirimizi hiç tanımıyoruz gibi ha. Neyse ondan sonra kafamı bir kaldırdım çaktırmadan böyle etrafa bakarmış gibi hafif ona bakayım ne yapıyor ne ediyor diye. Amına koyayım bir baktım iki göz bana bakıyor. Lan oğlum babam beni 31 çekerken yakaladığında öyle bakmıyordu. Ne biçim bir dik dik bakış bana. Neyse ben de ona bakarak şöyle dedim.
Lan caz yapma, sikerim belanı ha.
Dedim hayırdır kardeşim kime bakmıştın? Ha diyor sen misin diye emin olmak istiyorum. Çünkü yine alacak gibi değil. O kadar yol gel okul oku. Gel seninle aynı okula mı denk geldik biz diye. Neyse ben de ona şansıma zaten her gün lanet ediyordum. Seni gördükten sonra artık küfrederim dedim. Turtamı da alıp sınıfıma gittim. Ondan sonra olayın ardından bir hafta geçti. İşte okul çıkışı oldu, ben eve gideceğim. Bu geldi benim yolumu kesti. Bir konu hakkında konuşmamız gerek filan. İşte oturduk bankta konuşuyoruz sakin sakin. Bana diyor ki çok düşündüm ettim senin o itirafından sonra. Dedim ne sonuca vardın diyor, bizim olma şansımız var mı? Ben de bunun aynısını bak yemin ederim bunun aynısını ona söyledim. Yarraktan şefa, kahpeden vefa beklemeyeceksin yarrak. Ama şakayı bir kenara bırakacak olursak benim itirafımdan sonra 7 tane eksi yaptığını öğrenmeseydim, evet tabii ki mallar gibi yine tekrar olmaya bir şansımız vardı. Zaten o konuşmadan sonra aramıza ciddi ciddi mesafe koyduk. Şimdi kaçıncı sevgilisinden ayrıldığını tahmin bile edemiyorum amına. Ne bileyim işte hayat böyle acılarla dolu. Ya ne yaparım kızı ben. Bu video tutsa da tutmasa da ben hayatımda olan bir anıyı burada anlattığım için çok mutluyum dayı ya. Vallahi konuşacak kimsem yoktu. Kafayı yiyecektim az daha. Son bir söz daha. Kimisi ahlakı ve terbiyesiyle dilden dile gezerken kimisi de ahlakı ve terbiyesiyle kucaktan kucağa geziyor. Hadi iyi geceler.